Evet, yine ben Fatih Usta Kayserili. Bugün özel bir melemen yapacağım. Melemen özel değil de normal melemen yapacağım. Ama insanlar biliyorsunuz melemeni farklı farklı yapıyorlar. Biraz tereyağı koyuyorum ve birazcık zeytinyağı. Tereyağı şey olur biliyorsunuz, yanar. İki tane biber doğradım. Biberlerimizi öldürdük. Şimdi domatesimizi. Domateslerimizi de atıyoruz. Biber öldürdükten sonra. Şimdi domatesin çabuk ölmesi için kesinlikle tuzunu atın. Tuzunu atarsanız domates daha çabuk ölür. Oo. Birazcık karabiber. Karabiber kaliteli olursa yumurtanın, yağın kokusu. Domateslerimiz de öldü. Şimdi domates, biberi öldürdük. Karabiberini, tuzunu attık. Biberler acı diye pul biber atmıyoruz. Şimdi bizim orada bir süt düzü var. Normalde süt özü diyorlar. Büyük şehirlerde krema da derler. Şöyle bir kaşık da ondan koyuyoruz ki bu korkunç bir lezzet veriyor. Ondan sonra yumurtalarımızı kırıyoruz. İki kişilik melemene dört yumurta kırıyoruz. Doya doya melemen yiyoruz. Benim melemenimi yiyen sonra geliyor bir gün eşim. Melemenin iyice beyazını pişirdik bak. Beyazı pişti, krema eridi. Lezzet küpürü oldu bu. Manyak bir şey oldu. Beyazlar piştiğinden eminiz. Bak gördünüz mü? Bir tane yumurtanın beyazı kalmadı. Ne yapıyoruz? Şimdi sarıları dağıtıyoruz. Renk veriyor melemenimize. Şöyle. Evet, harika bir melemen oluyor arkadaşlar.